Sosyal medyada bana yapılan öbür şeylere yapılsaydı çoktan kafayı yerlerdi. Ben pes etmem. Ben pes etmem. Çok dövdüler beni. Ben gitmeden namım gidiyordu. Her yerde bana dedim. Beni pes ettiremezler. Bir karanlık sokakta bir piç vuracak beni. Öbürleri turru. Masala derin mesele.
Harap oldu.
Masala farklı bir mesele.
Ağlamak bana düşer. Bir ömür harap oldu.
Pala babayı bir kadın niye sever? Hiç düşündünüz mü? Pala babayı bir kadın niye sever? Ya da bu kadar kadınlar niye sevdi Pala babayı? İşte Pala babanın da farkı bu. <laughs> Mesele derin ve farklı bir mesele. Biz kadınımıza değer veririz. Bunun farkı farklı, albenisi var.
Ağlamak bana düşer.
Masala çok farklı. Siz sanıyorsunuz ki bir kadına sahip olunca her şey bitecek. Bitmez. Her şey o zaman başlar. Yani bir kadına sahip olduğun zaman esas bütün mesele o zaman başlar. Ne mi başlar? İki oda bir salon.